2020 yılı ilçemizde dolu dolu hizmet yaşandı. Hizmet yaptık. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh BÜYÜKKILIÇ Başkanımın desteğiyle mahallelerimizde, 54 mahallemizde halı sahalar, mezarlıklar, sandık mezarlar, köy konakları, çocuk oyun grubu parklarına varıncaya kadar Büyükşehirimiz her zaman bize destek veriyor. Allah razı olsun Büyükşehirimizden, ekibinden Büyükşehir Belediye Başkanımızın, KASKİ'mizin daire başkanlarından, ekibinden Allah razı olsun. Onlar da mahallelerimizdeki yapılması gereken içme su hattımızdan kanal hatlarımıza kadar her zaman bize destek oluyorlar. Gittiğimiz zaman mahallelerimizde hemşerilerimizin memnuniyetiyle karşılaşıyoruz. Tabii öyle olunca siyaseten biz de faydalanıyoruz ama o hizmetleri de ilçemize, mahallelerimize kazandırmış oluyoruz. Dediğim gibi 2020 yılı dolu dolu geçti. 2021 yılı içerisinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh BÜYÜKKILIÇ'la, KASKİ Genel Müdürümüzle yapmış olduğumuz toplantılar neticesinde 2021 yılının 2020 yılından daha hayırlı ve bereketli geçeceğine inanıyorum. İlçemizi ve bizi hiçbir zaman göreve geldiğimiz günden bugüne bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Büyükşehir Belediye Başkanıma, Memduh BÜYÜKKILIÇ Başkanıma, daire başkanlarımıza ve KASKİ Genel Müdürümüze özellikle teşekkür ediyorum.